Hocam, neden insanlar ebeveynlerine benzeyen partnerlere çekiliyorlar ve onların ilişkisini kopyalar?
Evet sevgili Alp, bu bizim tabii ki öğrenilmişliklerimizle ilgilidir. Her ne kadar dışarıda insanlar hep hayata bir şeyde bir yerde başlarken modernleştik, modern dünya, modern dünyanın getirisi gibi baksalar da aslında biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. İçinde bulunmuş olduğumuz kabın şeklini alıyoruz. Onun için hep ebeveynlere telkinlerde bulunurken şunu söylüyoruz. Lütfen çocuklarınız size benzesinler diye müdahale etmeyin ve mücadele etmeyin. Ya da çocuklar sizin istediğiniz yönde yol almasınlar diye sürekli ricalarda bulunuruz. Ama maalesef bunu yaparken bireyler ya da ebeveynler bunun farkında değiller. Dolayısıyla kızlar rol model olarak erken dönemde başladıkları için babalarını görürler. Babanın annesine olan yaklaşımını alıp hayatına uyguluyor. Çoğu zaman da kızsa öfkelense de çaresiz öğrenilmişlik dediğimiz bir olay var. Dolayısıyla neyi öğrendiyse hayatında onu sürdürmek istiyor. Dışarıda koca bir dünya var, bir sürü tanıyabileceği insan var ama kızlarımız ya da kadınlarımız şikayet ettikleri babalarına benzeyen insanları hayatlarına alırlar. Yine erkeklerimiz sözüm ona şöyle derler, işte okuduk, üniversiteyi okuduk, kendimizi yetiştirdik, geliştirdik falan filan. Bu kadınların ya da annelerimizin kötü olduğu anlamını çıkarmamalıyız. Ama şu gerçekliğimiz ortada duruyor. Biz her ne kadar travmatik bir şekilde ebeveyn ilişkilerimizi sorgulasak da, geçmişte kaldıklarını iddia etsek de biz o geçmişlerine gidiyoruz, o kabın şeklini onlarla birlikte alıyoruz ve geleceği oradan inşa ediyoruz. Dolayısıyla dışarıya çıktığımızda yeni bir insan tipiyle tanışmaktan zorlanıyoruz. Yeni bir insanı hayatımıza alıp onunla yeni bir bakış açıları geliştirmeyi zul ediyoruz kendi içimizde. Dolayısıyla en basit olanı yapıyoruz. Daha önce yine öğrenmiş olduğumuz zorunlu ya da mecburi öğrenilmişlikle bir miras davranış kalıbı gibi gelişmiş olan aile dinamiğindeki olguyu alıp hayatımıza tabiri caizse naklediyoruz. Dolayısıyla biz de yeni insanı keşfetmek yerine annemize benzeyen kadını alıp hayatımıza oradan devam ediyoruz. Bunun için de biz hep şunu söylüyoruz. Mutlaka geçmişle yüzleşip cesur bir şekilde değişime açık olarak devam etmemiz gerekiyor. Hem erkekler hem kadınlar olarak söylüyorum bunu. Değişim olmadan maalesef kaderin döngüsünü sık sık yaşarız. Kader kendini bize sürekli yaşatır.